Talep orta yani, şu an millet tatilde. Efendime söyleyeyim, çalışmaya gitmişler. Onlardan döndüğünde rağbet biraz daha artacaktır. Şu an durgunluk var, evet.
Bunun sebebi de işçilerin dışarıda olması.
Tabii işçilerin dışarıda, milletin tatilde olması, yaz tatili işte öyle, o yüzden millet hep o tarafa odaklandığı için kendine biraz zaman ayıramıyor. O da bir 15-20 gün içerisinde o da çözülür yani. Gençler de tercih ediyor. Avukatı, mühendisi, doktor yani artık bir merak haline geldi. Hem bizim eski geleneğimiz olması hesabıyla bir de artı şimdiden millet biraz daha özendi sanki şalvarlara. Millet yapıyor yani mesela doktoru, mühendisi şeyi özel günlerinde kendi günü boş günlerinde. Bu sadece görenek. Yani akrabalar arasında tabii yöresel kıyafetimiz olduğu için daha rahatlık var onda. Şalvarın bir farklı bir giyim tarzı var. Daha rahat, daha güzel. Tabii bir geleneğimiz olduğu için de tamam atadan, dededen gelen bir görenek. O yüzden insanlar da birbirine baktıkça biraz daha böyle bir özenti haline geliyor. O da var. Ama esas tabii ki bizim ana şeylerimizdir. Göreneklerimizdir, geleneklerimizdir. Törelerimizde bu var yani öteden beri. Yani hemen hemen desem ki Urfa'da ve Güneydoğu yani milli kıyafet gibi bir şey diyebiliriz yani. Kumaşlar İstanbul, Adana o civar, evet. Varsa şimdi metresi 350'den başlar 800'e kadar var. Kişinin alım gücüne göre değişir. Ha şerval takımı olursa o mesela 3,5 metre gider. Yine kumaşa göre. Mesela kumaşın maliyeti 1000 lira olur, öbür taraftan 3000 lira olur. Ha, fiyat değişir, onun için diyorum ya. Ona göre de maliyetler artar. Efendime söyleyeyim, insanlar şalvara merak sarsınlar. Güzeldir, rahattır. Pantolondan bıktı, kottan bıkmışsa şalvara yönelsinler. Tavsiye ederim, çok rahat.